Yılın indirimi buyurun almaz mısınız? Ev eşyası. Buyurun almaz mısınız? Buyurun yılın indirimi. Buyurun almaz mısınız?
Ağlama lan, millet bir alt oldu sanacak. Lan ben sana ağlama demedim mi ha? Okula gönderdik yetmiyor, bir de elin adamlarına hesap mı vereceğiz? Yürü lan! Yürü! Lan yürü yürü! Geç, geç.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Ha? Derdiniz ne? Sıkıldınız herhalde oyun parkınızdan. Beni mi takip ediyorsunuz şimdi?
Kocamın peşini bırakmanı istiyorum.
Benim sizin kocanızla bir işim yok. Ben adı Alper olan, şoförlük yapan, bekar bir adama aşık oldum. Duydunuz mu beni? Ne bir özür borcum var ne de bir kabahatim.
Duydum, duydum. Öfkelisin, tamam. Peki asıl kızman gereken kişi ben miyim? Yerimde olsan sen ne yapardın Firuze?
Aynı soruyu ben size sorayım o zaman Leyla Hanım. Hesap soracağınız kişi ben miyim? Ben bile isteye hiçbir kadının kalbini kırmam. Bir aileyi dağıtmaktansa ömrüm boyunca ailemin olmamasını tercih ederim. Duyuyor musunuz bunu? Siz ne biçim insanlarsınız ya? Nasıl insanlarsınız siz? Hangi hakla bunu yapabiliyorsunuz? Nereden buluyorsunuz bu hakkı? Unutmayın, hiçbir ilişki tek taraflı başlamaz. Bir kişiyi suçlamak kolay. Benim sevgilimin adı Alper'di. Özel şoför. Kağan Kerimoğlu sizin kocanız. Benim sevgilim değil. Kağan Kerimoğlu'nu tanımıyorum ben. Bence siz de bana musallat olacağınıza neden böyle yalan söyleyen bir kocanız var onu düşünün.